Merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> evet, Murder Mystery'deyiz. Normalde ben başka bir şey çekecektim ama şimdi aklıma geldi. Arkadaşlar şu an Yağız, Yağız oyunda. Tabii o yanı ona söylemedim videoda olduğumu. Artık izlerse görür. Bir tane kanatlı ejderha gibi bir şey karakteri onun. Bu değil. O Murder Mystery'a girmiş. Ben de joinledim. Bir de videoyu çekeyim dedim. Normalde ben Spider çekmeyi düşünüyorum. Bakın şu hemen önündeki bu. Yağız. Bu ejder gibi şey. Oğlum şeytani bir şey lan bu bildiğin. <laughs> Böyle bir karakteri var. Bu da ben biliyorsunuz. Renkli menkli bir şeyim. O şu an bilmiyor bu arada. İzlerse artık görür, söylemeyeceğim. Oha, katil mi o? Bu çocuk şerif değilim ki. Bir şey diyeyim mi? Beni öldürecek. <gasps> Hayır, o Yağız değilmiş lan katil. Aga be. Yaz yaz random. Ben buraya gireceğim. Lan ne yapıyorsun? Git kız. <laughs> Bakayım bakayım bakayım. Ha. O kız nerede lan? Anam. Bu adam böyle değildi. Bu adam çıplak değildi lan. Değişmiş. Ben buraya bug'la girebilir miyim? Deneyeceğim bir. Selam. Bakın burayı şöyle çift lock'la geçebiliriz. Mobilden oynadığım için. Dın dın böyle geçeceğim. O bir şey yok. O şerifimiz almış silahını eline. Küçücük silahıyla. Şu an gerçekten bilmiyor videoda olduğumuzu. Aslında videonun sonunda söylesem mi ki?
Nerede? Bakın bu Deat bir iki üç alttan tire dört Yağız. Yanındayım şu an. Bir ejder gibi değil mi arkadaşlar? Bir de yanında tavşanı var. Kanatları falan var. Ha bir de şu kolu neden robot derseniz, o şöyle bir hikaye yapmak istemiş. Onun kolu kopmuş orada. İnsanlar koparmış ejderha diye. Geç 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 test yapacağız. Neyse Yağız nerede lan? Ha şu kız da yapak. Ben bununla test yaparım abi. Gir. Aktive. Tamam bu innocent. Ben de girdim. Tamam. Anam. Yağız. Kanka gel lan. Tamam ya Yağız değil. Heh. Ananı. Kaç kaç. Ha. Tamam. Error'u şey yüzüne vermiş. <gasps> Kaç. Geliyor. Oğlum. At gibi geliyor adam. Ya niye benim peşimdesin? Hayır ya. Adam kimseye gitmedi bir benim peşimden. Neyse Yağız'ı izleyelim. Nerede? Ha burada. Bakın bu Yağız. Kaçıncı söyleyişim? Kapat lan çatıyı. Arkadaşlar bu arada Spider videosu gelecek. Belki bugün bile çekebilirim bu arada. Roblox.
Arkadaşlar bu arada <clears throat> neyse boş verin. Ya da boş vermeyin. Nonolarda yayın çekeyim mi abi? Yorumlara yazın. Bak ya, herkesi kesmiş. Telefondan oynadığım için sağ üstte şey çıkıyor, kusura bakmayın ki. Abi bence bu bunda çok gizli yer var. Ya da Factory lan. Factory, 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 Factory. Yağız'ın yanına gidelim. Şövalyelik adam. <laughs> He dedim. Bir şey değil mi? Bu benim peşimden koştuğu için şüphelendim. Ben kaçıyorum. Beyler ben kaçıyorum beyler. Aktive. Aç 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 aç. Oha, ne oldu? Katil kim, şerif kim abi? Ana, oha. Silaha bak lan, çok güzel. Ben çıkıyorum, bay bay. Ana. Çocuk çıktı ya. <laughs> İlk defa birinden haber, ilk defa Yağız'dan, ilk defa biriyle ondan habersiz video çekiyorum ya. <laughs> Acaba bu videoyu izlediğinde tepkisi ne olacak? Bilmem ki. Neyse ben bir tur daha gidiyorum. Selam. Video ne kadar olmuş? Çok olmasın da bugün iki video çekeceğim. dokuz dakika. Lan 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 lan. Of. <laughs> Oğlum çıktı lan. Çok ama çok erken çıktı ya. Değil mi arkadaşlar? Neyse bakalım bu videoyu izlediğinde ne diyecek? Oğlum çocuğun Hadi murder olayım ya abi. Yağız'ı zaten biliyorsunuz. İlk videomu bile onunla çektim lan. Girdi siz ulan. Tek tek çek destekçim oldu. İşte buralara kal kadar geldik ulan. Yakında yüz bin abone oluruz. Ama önce bir bin olalım. Sonra bir milyon. He. İnşallah oluruz. Hadi murder olmazsam çıkacağım, uğraştırmayın. <laughs> Murder olmazsam çıkacağım dedim, murder oldum, çıkmıyorum. Oğlum ben o test şeyine girmem. A S D F mi? O neydi? Fot. Ekip. <laughs> Hoppa. <laughs> Abi ya kesin o silahı alacaklar benden. Bence süre bitecek. Hoppa cuppa hoppa cuppa. <laughs> Lan! Tamam, true. Abi nasıl kaptırdı? Vurmadı ki.
Ananı. <laughs> Yaşasın. Böyle de videoyu kapatırım abicim. Görüşürüz. Bay bay. Bakalım Yağız izleyince ne diyecek. Ondan ona söylemedim çektiğimi.